Herkese merhaba. Bu videoyu referral etkinliğinden hala haberi olmayanlar için hazırladım. Albion Online'la arkadaşlarınızı davet etmeyi düşünüyorsanız şu anda tam zamanı. Çünkü Albion Online Mart 2025 referral etkinliği ile hem yeni başlayanlar hem de onları davet eden oyuncular için ödüller sunuyor. Gelin ödüllere hızlıca göz atalım. Bir arkadaşınızı davet ettiğinizde sarı kız binek görünümü kazanıyorsunuz. Oyunda kullandığınız yük öküzünüzün görünümü sarı kıza dönüşüyor. Eğer 3 arkadaşınızı davet ederseniz 100.000 nam değerinde kitap yığını elde etmiş oluyorsunuz. 5 arkadaşınızı davet ettiğinizde ise 200.000 nam değerinde kitap kazanıyorsunuz. İlk referansınız için Albion bonus olarak 200.000 nam değerinde kitap veriyor. Ayrıca davet ettiğiniz her arkadaşınız için 500 altın kazanacaksınız. Bence en önemli kısım bu 500 altınlık ödül. Çünkü bu altınlar ile oyun içi mağazadan görünümler satın alabilirsiniz. Ayrıca 500 altın şu anda yaklaşık olarak 3.3 M ediyor ki bu da yeni başlayan oyuncular için hiç de fena bir para değil. Yani hem arkadaşlarınız ile oynayacak hem de siz bu süreçten kazançlı çıkacaksınız. Etkinliğe katılmak için yapmanız gereken tek şey Albion Online hesabınıza giriş yapıp referral linkinizi arkadaşlarınızla paylaşmak. Arkadaşlarınız bu link üzerinden kayıt olduktan ve 30 günlük premium satın aldıktan sonra siz ödüllerinize kavuşmuş olacaksınız. Unutmayın, bu etkinlik için son tarih 31 Mart 2025. Hem arkadaşlarınızla birlikte daha eğlenceli bir oyun deneyimi yaşamak hem de ödüller kazanmak için fırsatı kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.